Herkese merhaba. Bugün size bayatlamayan, uzun süre saklayabileceğiniz, misafiriniz geldiğinde kahvelerin yanında ikram edeceğiniz fındık kurabiye yapacağız. Malzemelerimizi sayalım. 250 gram sana yağ, ben Becel kullanıyorum. 1 çay bardağı sıvı yağ, 4,5 yemek kaşığı pudra şekeri, ceviz, alabildiğine un, kabartma tozu, vanilya ve dışı için pudra şekeri, kakao ve tarçın kullanacağız. Hadi yapımına geçelim. Evet, daha sonra pudra şekerini ekliyorum. İçinde kaldı. Evet. Şöyle bir karıştırıp daha sonra ununu, vanilyasını ve kabartma tozunu ekliyorum. Şunları da ekleyelim. Kulak memesi kıvamına gelinceye kadar yoğuracağız ve un ekleyeceğiz. Birazcık daha ekleyelim. En son ceviz ekleyeceğim. Evet, yoğurduğumuz hamurumuzun içine son olarak ceviz ekliyoruz. Ve birazcık daha yoğurup daha sonra yuvarlamaya başlayacağız. Fındık büyüklüğünde parçalar alıp yuvarlıyoruz ve tepsimize koyuyoruz. Evet, fındık kurabiyelerimiz hazır. Isıtılmış fırında 180 derece 20-25 dakika pişiriyoruz. Birazcık pembeleşinceye kadar pişireceğiz. Çıktıktan sonra pudra şekeri, kakao ve tarçın karışımına bulayacağız. Hazır hale getirelim. Çıktıktan sonra biraz ılımasını bekleyin lütfen. Evet, kurabiyelerimiz hazır. Biraz soğutup dinlendikten sonra şimdi içlerine atıyorum. Birkaç tane. Daha sonra şöyle bulayıp servis tabağıma alıyorum. Evet. Ve yenmeye hazır. Tat kontrol yapalım.
Yediğiniz andan itibaren ağzınızda dağılıyor. Kanalıma abone olmayı ve beni beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.